Türkiye'de yaklaşık 50 milyon kullanıcısı olan sosyal medya platformu Instagram'a Türkiye'den 2 gündür erişim yapılamıyor. Bu durumu Kocaelili vatandaşlara sorduk. İşte yanıtlar.
Saatlerimizi harcadığımız bir mecraydı. Aslında tabii kapatılması, hani dondurulması biraz da iyi oldu diyebilirim. Hani.
Evde oturuyoruz ya, sosyal medya resmen hayatımızın hepsini kapsadığı için resmen sadece uyuyoruz. Başka yapılacak hiçbir şey yok.
Çok saçma oldu. O kadar insanlar öldü, şehitler verildi, yas ilan edilmedi, Instagram'lar kapanmadı. Şimdi ne alaka Instagram kapandı?
Ya saçma çünkü abla bir kere yani SMA bebekleri var. Hani onlara yardım yapılması ve seslerini duyması için Instagram kullanıyoruz.
Türk bayrağını o kadar yakarken insanlar hiçbir şey yapmamasına ama sadece bir Instagram'dan dolayı böyle olmasa tabii ki Türkiye olarak üzgünüz yani.
Dünya kadar insan vergisini verip Instagram'dan ticaret yapıyor. Onları düşünmüyorlar. Bugüne kadar o suçlar sorun olmuyordu. Neden birden böyle sorun oldu?
Bence iyi aslında bir şey ya. Yani çünkü ortalık hep oralardan karışıyor. Milleti birbirine düşman ediyorlar ya.
Bazı şeyler olmuş ama devlet doğru bir karar vermiş. Yani şöyle bir şey diyeyim, ufacık çocuklar bazen çok şeyler görüyor. Instagram üstünde, Facebook üstünde. Devletimiz doğru bir karar vermiş.
Bakıyorum internet niye yasaklandı, bir şeye göre mi yaptılar? Hani o da yok, hani hiçbir şey değil mi? Hani yasaklandı sadece böyle tak diye.
Yasak devam etmeli, evet. İnsanlardan kendini bir şey zannediyor.
Yanlış kullanılıyor diyorsunuz.
Yanlış kullanılıyor, evet. Açılmasın, kapatsın efendim.